Merhaba dostlarım, hepiniz yepyeni bir Archero rehber videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlere oyuna 2.0 versiyonu ile gelen, yani 1. yıl güncellemesindeki zırhları tanıtıyor ve sıralıyor olacağım. Hepinize keyifli seyirler. Dostlarım, eğer videoyu beğenirseniz lütfen kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Çünkü 1000 aboneye çok az kaldı. Şu anda biliyorsunuz ki 2.0.1 versiyonundayız. Fakat 15 Temmuz gününün daha ilk saatlerinde belli sayıda Android kullanıcısına 2.0.2 güncellemesi geldi. Bu güncellemede genel olarak keşif modu ve tapınaktan kaçış etkinliği ile alakalı bug'lar giderilirken yeni gelen ekipmanların da özellikleri artırıldı. Şu anda çok az kişide olan ve bu 2.0.2 güncellemesi ile ilgili çok az değişiklik görebildim. O da gölge kaftanın oranlarındaki artış. Muhtemelen parlak zırhta da bir oran artışı olacak fakat bu artış gölge kaftanda olduğu gibi hasar azaltma yönünde değil, başka kısımlarda olacaktır. Dolayısıyla o kadar efektif bir güçlendirme olmayacağını düşünüyorum. O yüzden birazdan vereceğim bilgileri ve sıralamaları 2.0.2 versiyonuna göre yapacağımı söyleyeyim. Eğer şu anda söyleyemediğim bir güçlendirme 2.0.2'de gelirse lütfen yorumlar kısmını kontrol edin ki doğru bir şekilde iletişimde kalalım. Öncelikle dostlarım, eşyalarımızı ve özelliklerini bir tanıyalım. Gölge kaftanımız var. Şu anda ekranda fotoğrafı var zaten. Gölge kaftan arkadan gelen hasara karşı %20 dayanıklı bir kaftan kendisi ve %5 de maksimum can sağlıyor bize. Bir de üzerine yakındaki canavarlara karşı güçlü bir karanlık hasar veriyor. Parlak kaftan ise önden gelen atışlara karşı %12 dayanıklı, savaş içerisinde kazanılan deneyim puanında %25 artışa sahip ve her yükseltme maksimum canımızı %2 arttırıyor. Yükseltme dediğimizde oyun içerisinde aldığımız yetenekler, seviye atladıkça yani. Şimdi dostlarım, zırhlarımız hakkında şöyle bir genel olarak konuşalım. Normalde gölge kaftanın sahip olduğu karanlık hasarı eğer yetenekten alırsanız hasarınızın %90'ını vuracakken gölge kaftanın vurduğu karanlık hasarı %110'unu vuruyor. Yani dolayısıyla güçlendirilmiş bir karanlık hasar dediği şey gerçek. Aynı zamanda dostlarım, parlak kaftandaki seviye atlama başına kazandığımız can da az önce söylediğim gibi %2. Gölge Kaftan 2.0.1 güncellemesinde arkadan gelen hasara karşı dayanıklılığı %12 iken 2.0.2 güncellemesinde %20'ye çıkarılarak güçlendirildi. Şu anda sahip olduğu hasar azaltma muazzam fakat bir sormak lazım yani kim arkadan hasar alıyor ki? Sonuçta biz canavara vururken önümüz dönük olarak vuruyoruz ve en kötü ihtimalle sağımız ya da solumuzdan hasar alıyoruz çünkü vurkaç yaparken sağa sola dönüyoruz. Dolayısıyla bu zırhın sahip olduğu hasar azaltmanın kullanışlı olduğuna inanmıyorum.
%5 maksimum can artışı ise sadece parlak kaftanla kıyaslarsak bile çok zayıf. Sınıfta kalan bir güçlendirme. Parlak kaftandaki her yükseltme maksimum can arttırır güçlendirmesi oyunda atladığımız her seviye için %2 maksimum can veriyor. Dolayısıyla kolayca gölge kaftanın önüne geçebiliyor. Gölge kaftanın yakındaki canavarlara vurduğu karanlık hasarı normalde olan karanlık dokunuş hasarından daha fazla. Normal bir karanlık dokunuş hasarınızın %90'ını vururken gölge kaftan %110'unu vuruyor. Yani gölge kaftan takan birinin hasarı 3000 ise çevresine 3300 vuruyor. Yine kıyaslamak istersek okçu yeleğinin çevresinde vurduğu elektrik hasarı %80 seviyesinde. Dolayısıyla gölge kaftan hasar bakımından okçu yeleğini geride bırakıyor. Parlak kaftanın önden gelen %12'lik hasar dayanıklılığı bence yerinde. Önden hasar alabileceğimizi düşünürsek aldığımız 2-3 hasarda en az bir tanesini azaltacaktır. Fakat parlak kaftanın %25 deneyim puanı artışı bana kalırsa tamamen çöp. Aynı şekilde her yükseltmede maksimum canımızı %2'sini arttırıyor. Dolayısıyla 10.000 canı olan birinin canı her seviyede 200 artacak ve oyun içerisinde 10. seviyeye ulaştığınızda 2000 can kazanmış olacaksınız. Bu da neredeyse bir maksimum can güçlendirmesine eşdeğer. Bunun işe yarama durumu biraz kişiden kişiye göre değişebilir. Ben çok efektif bulmadığımı söyleyebilirim yine. Totalde bakarsak bu iki zırhta da eski zırhlarımızda olan kırmızı kalplerden iyileştirme miktarı gibi çöp bir yetenek yok. Fakat onun yerine alınmış yetenekler yine çok zayıf. Özellikle gölge kaftandaki %5 maksimum can ve parlak kaftandaki savaş içerisindeki deneyim puanı %25 fazla olması bence çok zayıf. Yani şöyle düşünün, 6. seviye olacağınızda 7.5 seviyede olacaksınız. Bence çok iyi değil. Totalde bakarsak kötü zırhlar değiller. Fakat bence neyse burayı söylemeyelim de sıralamaya kalsın. Şimdi dostlarım gelelim bütün zırhlarımızı kıyaslamaya. Muhtemelen en çok beklenen bölüm. Dostlarım şu anda bildiğiniz gibi ilk 4 zırhımızı önceden sıralamıştık. Onlar sondan başa doğru altın zırh, hayalet pelerini, boş kaftan ve okçu yeleğiydi. Fakat şimdiki sıralamamız epey bir değişiyor. 6. sırada bizi altın zırh karşılıyor. Bunun sebebi verdiği %5 hasar azaltmanın artık neredeyse hiçbir özelliği olmaması. Çünkü %5 hasar azaltma şu anda ekranda getirdiğim fotoğraftan da oldukça kolay görülebileceği gibi rünlerden çok basit şekilde elde edilebiliyor. Dolayısıyla bu zırhın kullanım amacı çok azaldı. Çünkü %5 hasar azaltma artık neredeyse hiçbir şey. Yani bir rün bize %6, %7 olarak hasar azaltma verebiliyor tek başına, tek bir özellikten. %10'a kadar çıkarabiliyorsunuz. Ben 5. sıraya ise boş kaftanı koyuyorum dostlarım. Bunun sebebi boş kaftanın vurduğu %30'luk zehir hasarının neredeyse 4 katını artık vurabilen bir zırhımız var. Dolayısıyla boş kaftanın en önemli özelliği olan her canavara vurma durumu bir tık geri planda kalıyor. Evet, mesafe tanımaması bir avantaj fakat diğer zırhlardaki yakındakilere vurma durumu da haritanın neredeyse yarısına eşit. O yüzden her canavarı vurması da o kadar büyük bir olay değil aslında.
Dördüncü sıra için Hayalet Pelerini ve Parlak Kaftan'ın çok arasında kaldım. Hayalet Pelerini tüm atışlarda %10 azaltma ve Parlak Kaftan'da önden gelen hasarlarda %12 azaltma çok yakınlar. Fakat Hayalet Pelerini'nin size vuran kişileri donduruyor olması çok efektif bir özellik haline geldi. Fakat bunun karşısında da oyun ortalamasıyla size yaklaşık %10 %15 arası bir maksimum can sağlayan Parlak Kaftan bulunuyor. Bu sağladığı maksimum can oyun sonu %20'ye çıkıyor. Bu durumda karar veremediğim için 4. ve 3. sıraya ikisini koyuyorum. Fakat ikisi arasında bir sıralama yapamıyorum. Şimdi geçelim ikinci sıraya. Dostlarım, ikinci sıraya hangi zırh geleceğini oldukça fazla düşündüm. Aslında çok rahat yapılacak bir sıralamaydı fakat son 2.0.2 güncellemesinde Gölge Kaftan'ın güçlü bir buff yemesiyle benim için zorlaştı. Arkadan gelen hasarın %20 engellenebiliyor olması ve bunun yanında da %110 gibi üst düzey bir hasarın birden çok hedefe vurabiliyor olması gerçekten göz kamaştırıcı. Fakat Okçu yeleğinin de bu %110 hasar karşılığında eli armut toplamıyor ve %80 hasar veriyor. Az değil fakat ortalama. O zaman ilgilenmemiz gereken durum Gölge Kaftan'ın verdiği %5 maksimum can ve arkadan gelen hasara %20 dayanıklılığı karşısında Okçu yeleğinin verdiği %7 savuşturma ihtimali. Ben bu durumda açık ara bir fark göremesem de Okçu yeleğinin bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Bunun tek sebebi dostlarım arkadan fazla hasar almıyor oluşumuz. Eğer Gölge Kaftan'daki arka yerine yanlardan gelen hasar azaltışı olsaydı hiç düşünmeden Gölge Kaftan'ı birinci sıraya koyardım. Fakat şu anda tek bir adım geride olarak ikinci sırada Gölge Kaftan bulunuyor. Dostlarım birinci sırada artık tahmin ettiğiniz gibi Okçu yeleği bulunuyor. Çünkü savuşturması ve orta derece vurduğu elektrik hasarı onun liderliği koruması için yeterli. %7 savuşturma mükemmel bir miktar. Zaten bu savuşturma ile kolay kolay yıkılacak gibi de gözükmüyor. Özellikle yılan yüzükleri hala metadayken. Bakın boğa yüzüğü ve aslan yüzüğünün çok güçlü olduğunu söylemiştik. Fakat hala yılan yüzüğü metada ve yılan yüzüğü yine savuşturma verdiği sürece metadan kalkması çok zor. Yani üçü beraber kullanıldığı zaman %20-25 arası bir savuşturmaya ulaşıyorsunuz ve dolayısıyla bu sizin çok rahat bir şekilde hasar savuşturmanızı sağlıyor. Son haliyle dostlarım güncel sıralamamız 6'dan 1'e doğru altın zırh, boş kaftan, hayalet pelerini, parlak kaftan ve gölge kaftan okçu yeleği olarak ilerliyor dostlarım. Lütfen sıralama hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmına yazın. Dostlarım ben geliştirici değilim. Sadece hesaplamalar yapıp karşılaştırma konusunda fikir yürüten bir oyuncuyum. Aynı sizin gibi. Fikirlerimin %100 doğruluk payı olmadığı gibi kimsenin de bu sıralamaya harfiyen uyma zorunluluğu yoktur. Siz de yorumlarda fikirlerinizi, sıralamanızı ve sebeplerinizi belirtirseniz herkes faydalanmış olur dostlarım. Evet dostlarım, bir rehber videosunun daha sonuna geldik. Hepinize beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu şekilde rehber videolarını testere bıçağı hızında ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve beni mükemmel şekilde destekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.